Hepinize merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizinle beraber yeni bir Angel of Stick Jack beş oynayacağız. Yeni çıktı. E, duyduklarıma göre yeni çıkmış. <coughs> Hemen yükledim. E, bunu ben oynamak istiyordum evvelceden ama e, telefonda yer olmadığına göre indiremiyordum. Ama şimdi olduğuna göre şimdi indirebildim. Bu arada siz de kanala abone olup like'lar tuşuna basmayı unutmayın. Kanala abone olarak bin yapın. bin yapın. E, bin abone olun arkadaşlar. bin abone olsanız siz de e, bin abonenin içine e, girebilirsiniz. Bu ara diyeceğim senin e, oyununda hile mi var? Hayır, ben bunu en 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 evvelceden oynadım yani. Benim burada bir tane şeyim var idi. Neden yok o? Hmm. Bunu ben en evvellerden biliyordum. Bunu hep öldürmeliyiz. Evet. Bak şu demirli olanlar çok. Bunu hep de Haydi bakalım. Bu saatten sonra kim kimi yenerse oğlum. Ben buraya vurmuştum. Bak bu zıplıyor ya. Ben de diyorum bu neden var? Heh bak bu. Haydi. Bundan para çıkmıyor. Çünkü ben bundan sonra birincisinde evet çıkıyor ama bir tanesi çıkıyor. Öyle de çok çıkmıyor. Ben öyle bilirdim ki o kim çıkar artık bismillah. İki saat böyle dövüşeceğime hemen bir tane vurayım. Ya burada çok iyi. Haydi oğlum. Uf, nereye vurdum ya? Allah geliyorlar. Bir yandan beni aldılar. Oha, bir tane koydum. <laughs> Öldüler. Ölmedi mi? Öldü. Ya şu demirleri hiç de bile istemiyorum.
Bak şu demirli beni çok pis asabi. Of. Ya dövüş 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 dövüş. Oha, ikisini bir tane koydum yani öldüler. Ölün olayım. O ölmedi. Bir dakika, sen ne veriyorsun? Haydi bakalım. Bu oturuyor biliyorum. Bak yine bu demirli geliyor. Şükür bunu sağ salim öldürdüm. Bak bunu kırmaları çok güzel. Hadi koy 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 koy. Evet. Kırar o. Yok, kıramıyor. Bundan da galiba para çıkacak ama şu an bilmiyorum. Evet, çıktı. Oo, bura kalabalık. Kalabalık burası. Allahu Akbar. Allah ben kaçayım. Allah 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 Allah. Canım çok az ya. Ya hadi. Yatı yere yatı yere vur. Haydi. Yok o kalk. Ama imkan vermiyor yani bu. Sonunda. Oo, burada şu an dört tane galiba var.
Allah, biz öleceğiz arkadaşlar, biz öleceğiz. Şimdi gelin bana. Böyle ölürsünüz işte. Hadi be gidelim artık. Canım çok pis az. Gel lan. Seni de öldüreyim. <laughs> Oğlum sen bana artistlik mi yapıyorsun lan? Sen ona... Allah, zombiler var burada. Vur lan, vur vur vur. Vur lan, vur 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 vur. Vur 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 vur. Allah vur ya vur. Bir dakika arkadaşlar.